Merhabalar herkese. Ee, kitap tavsiyesinde bulunan ve bolca kitap okuyan bir insan olarak tabii ki bolca da kitap alışverişi yapıyorum. Ee, ve kitaba verdiğim paraya asla acımıyorum. Kitaplar gerçekten çok değerli benim için. O yüzden de son kitap alışverişimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi kutuyu birlikte açacağız ve içinden çıkan kitapları beraberce göreceğiz. Evet, genellikle e, sipariş verdiğim, satın aldığım bir site var. Son zamanlarda biraz sıkıntı yaşamış olsak da yani çoğunlukla Kitap Yurdu'ndan sipariş veriyorum. Ve şimdi birlikte açıyoruz. Kutuyu kaldırayım. Evet, daha öncesinde böyle daha güncel kitapları takip etmeye çalışıyordum. Ama şimdi biraz daha klasiklere yönelmeye başladım. O yüzden şöyle kocaman bir Karamazov Kardeşler, Dostoyevski, onun kitabını aldım. Ee, tabii diğer kitaplarını okumuştum fakat Karamazov Kardeşler'i henüz okumamıştım. Ve bunu kendimde bir eksiklik olarak görüyordum. Onu okuyacağım. Hemen arkasından da size bir e, birazcık bilgi vereyim. Dostoyevski ilk romanı İnsancıklar bin sekiz yüz kırk altıda yayımlandı. Ünlü eleştirmen Belinski bu eser üzerine Dostoyevski'den geleceğin büyük yazarı olarak söz etti. Ancak daha sonra yayımlanan öykü ve romanları çağımızda edebiyat klasikleri arasında yer alsa da o dönemde fazla ilgi görmedi. Yazar bin sekiz yüz kırk dokuzda birinci Nikolay'ın baskıcı rejimine muhalif Preştaviski grubunun üyesi olduğu gerekçesiyle tutuklandı. Kurşuna dizilmek üzereyken cezası sürgün ve zorunlu askerliğe çevrildi. Cezasını tamamlayıp Sibirya'dan döndükten sonra Petersburg'da Vremya dergisini çıkarmaya başladı. Yazdığı romanlarla tekrar eski ününe kavuştu. Karamazov Kardeşler Dostoyevski'nin son başyapıtıdır. Bu başyapıtı okumak için gayet heyecanlıyım. Bir diğeri Gregory Petrov, Beyaz Zambaklar Ülkesinde. Gerçekten çok ünlü, çok okunan bir kitap fakat hani defalarca elime geçmesine rağmen okuma şansı bulamadığım bir kitaptı. Kütüphanemde de bulunması gerektiğine karar verdim ve sipariş ettim. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün de okunmasını tavsiye ettiği, hatta okullarda ders kitabı olarak okutulmasını tavsiye ettiği bir kitaptır. Kutsal kitaplarda şöyle bir hikaye geçer, diyor arkasında. Bir zamanlar güçlü, zalim bir hükümdarın sarayının duvarlarında ateşle yazılmış kelimeler varmış. Mane tekel fares.
Bu kelimeleri hiç kimse anlayamamış. Hakim Daniel'ın Daniel, Daniel kelimeleri şöyle yorumlamış. Bu ateşten yazılar ilginç bir olayın geleceğini haber veriyor. Bunların anlamı şudur. Devlet artık yaşama gücünü yitirmiştir. Kaçınılması imkansız bir sona, yani yıkılmaya mahkumdur. Tarih onlar hakkındaki kararını verdi. Mane Tekel Fares. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde Gregory Petrov. Aldığım bir diğer kitap yine çok tanınmış bildiğimiz bir yazar Jack London. Jack London'ın e, en önemli eseri olduğu söyleniyor bu kitabın. Henüz okumadım. Jack London'ın yarı otobiyografik romanıymış Martin Eden. yirminci yüzyıl başında sosyal ve ideolojik meseleler ağırlıklı içeriğiyle Amerikan edebiyatında büyük ölçüde kabul görmüştür. London farklı sınıflar arasındaki zihniyet ve değer farklarını gözlerimizin önüne sererken, statü ve servetin Amerikan toplumundaki hayati önemine işaret eder. Romanın ana temalarından biri, başarı ve refah yolunun sosyal sınıf farkı gözetilmeksizin herkese açık olduğu şeklinde özetlenebilecek Amerikan rüyasıdır. Ya da bu idealin yarattığı muazzam hayal kırıklığı. Bir diğeri Türk Edebiyatı'nın en usta kalemlerinden, en ünlü yazarlarından biri olan Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Şu an Huzur'u okuyorum. Çok da keyifle okuyorum. Yani müthiş bir kalemi var. O yüzden hemen sipariş ettim diğer kitabı. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın şiiri sembolist bir ifade üzerine kurulmuştur. Aynı anlatım tarzı romanlarına da zaman zaman sirayet eder. Ancak muhteva yani içerik açısından metafizik eğilimleriyle estetik endişelerini şiire ayırdığı halde sosyal temalar için nesri seçmiştir. Yani düz yazıyı seçmiştir. Romanları zengin hayat hikayesinden taşarak Türkiye meselelerine kendine has yorumlar getirir. Medeniyet değiştirme girişimlerinin insanımızı soktuğu çıkmazları araştırırken yaptığı tahliller, insanımız ve toplum yapımız açısından dikkate değer hükümler taşır. Saatleri Ayarlama Enstitüsü toplumumuzun bu değişme süreci içindeki durumunu fertten yola çıkarak, yani bireyden, kişiden yola çıkarak topluma varan teknikle anlatıyor. Yine heyecanla okumak istediğim bir kitap. Bir diğeri Mine Söğüt, Deli Kadın Hikayeleri.
Yani çok merak ettim e, yazarı da. Aklın kıyısında gezinen, kadınlıklarını bir lanet gibi sırtlarında taşıyan, hepsi kaybetmeye yazgılı, içe işleyen yalnızlıklarıyla kalp burkan hayatlar, varoluş kabusları. Kalemini zehire, kana, cinnete, ölüme ve hayata aynı lezzetle batıran Mine Söğüt'ten unutulmayacak yirmi bir delilik hikayesi. Zannedersem her hikayede bir kadından bahsediliyor ve e, her kadınla ilgili de pek yani hoş olmayacak ama gerçek olan hikayelerden bahsediliyor. Diğeri de Damızlık Kızın Öyküsü, Margaret Atwood'un kitabı. Diyor ki biz iki bacaklı rahimleriz, hepsi bu. Kadın bunaltıcı düşlerden uyandığı bir sabah hiçliğe dönüşmüş olarak buldu kendini. Artık bir adı yoktu. Düşüncesi, benliği, arzusu yoktu ama bir rahmi vardı. Yaşamını kolonilere, kolonilere sürülmeden, öldürülmeden damızlık kız olarak sürdürmesini sağlayan rahmi. Artık aşık olmayacaktı, sevmeyecekti, oyalanmış bir dilin ötesine geçmeyecekti. Duvarlara asılmış sıra sıra cesetler tek gerçeğin savaş ve üreme olduğunu hatırlatıyordu. Özgürlük hatırlanmayacak kadar uzaktaydı. Margaret Atwood'un başyapıt niteliğindeki feminist distopyası Damızlık Kızın Öyküsü bütün distopyalar gibi geleceğe dair bir paranoyayı değil, içinde yaşadığımız gerçeğin ta kendisini dile getiriyor. Erkek egemen muhafazakar bir rejimin üremeyle sınırlandırdığı, mahrem örtülerin ardına gizlediği kadın bedenleriyle bir aşina gelen bir gerçeğin, bize aşina gelen bir gerçeğin hikayesi, anlatılan bizim hikayemizdir diyor. Yine ilginç bir konusu var. Bu arada e, yazarı da ilk defa okuyacağım. Çok e, güzel eserleri olduğundan bahsediliyor. Kendine ait bir oda kitabı da aklımda. Onu da en yakın zamanda alacağım. E, Simyacı bende vardı fakat kaybolmuştu. Okuduğum bir kitap ama e, hani bazı kitaplar vardır ya, okumamıza rağmen kütüphanemizde bulunsun isteriz. O da aynen o durumda kütüphanemde bulunmak için sipariş edildi. Çünkü çok güzel bir eser gerçekten. Okumayan varsa hala tavsiye ederim. Bir diğer ve son kitabımda, burada da e, gerçek bir yaşam öyküsünden bahsediliyor. on dört yaşındaki Dita, Auschwitz'de Naziler tarafından esir alınan pek çok tutsaktan biridir. Anne babasıyla birlikte Prag'daki Terezin gettosundan alınan Dita, kampta rutin hayatın bir parçası haline gelen dehşet ve korkuya uyum sağlamaktadır.
Çocuklar ve ailelerin bir arada kalmasına izin verilen otuz birinci blokta mahkumlar gizli bir okul kurmuştur. Fakat kitapların kesinlikle yasak olduğu kampta anlat, attıkları her adıma dikkat etmeleri gerekir. Alman asıllı bir Yahudi olan blok sorumlusu Freddy Hirsch her bir gün Dita'ya mahkumların muhafızlardan gizleyerek içeri soktukları kıymetli sekiz kitaptan bahseder ve ondan bu kitaplarla ilgilenmesini, onları korumasını ister. Daima sayfaların ve içinde barındırdıkları farklı hayatların büyüsüne kapılmış olan Dita bu teklifi hiç düşünmeden kabul eder ve Auschwitz'in kütüphanecisi olur. Bu arada Almancam olmadığı için telaffuzda çok zorlanıyorum Almanca kelimeleri. O yüzden e, kusura bakmayın. Şiddete, kötülüğe ve en önemlisi korkuya boyun eğmeyen korkunç savaş ortamında tek silahı kitaplar olan insanların cesaretine, gücüne ve hiç kaybetmedikleri umuda dair bir direniş öyküsü. Yani sebebi ne olursa olsun e, insanlar üzerine kurulan e, eziyet, baskı ister istemez bizleri de e, bu hikayelerin içerisine çekiyor. Çünkü gerçek öyküler beni daha fazla etkiliyor, daha fazla e, üzüyor diyeyim. Bu aralar ütopyalara, distopyalara da biraz biraz alışmaya başladım. Hatta hoşuma da gitmeye başladı. Ama favorim kesinlikle yaşanmış hayat hikayeleri. Çünkü e, kitaplar için her zaman şeyi düşünmüşümdür. E, kitaplar bizi yaşamadığımız, hiçbir zaman yaşayamayacağımız, tecrübe etmek istemeyeceğimiz hayatlara götürürler. O yüzden gerçek yaşam öyküleri favorim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomun altına yorumlarınızı ve e, sorularınızı yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.